Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 1. yazılı örnek soruları çözeceğiz. Eminim yazılıya hazırlanmanızda çok faydası olacaktır ve eminim hepiniz bu yazılıdan 100 alacaksınızdır. Ben size güveniyorum, sizi tutuyorum. Bu arada bu emeklerimizin karşılığında tabii ki kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoları beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden birinci sorumuzla yazılı videomuza başlıyoruz. Birinci sorumuz bir doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Hemen hemen her yazılıda karşınıza çıkabilecek bir soru tipidir doğru yanlış. Doğruysa doğru yapacağız, D yazacağız, yanlışsa Y yazacağız arkadaşlar. Birinci cümlemize başlayalım. Dünyanın güneşe dönük olmayan kısmında gece yaşanır ifadesi doğru bir ifadedir. Dünyanın güneşe dönük olmayan kısmında gece yaşanır. Güneşe dönük olan kısmında ise gündüzdür. İkinci cümlemiz dünyanın kendi etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Hayır arkadaşlar, yanlış bir ifadedir. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle mevsimler oluşurken kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Yani bir gün oluşur. Üçüncü cümlemiz dünya kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru döner. Evet, bu doğru bir ifade. Dördüncü cümlemiz kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki minerallerdir. Bu da doğru bir ifade. Son cümlemiz yer kabuğunun kalınlığı dünya üzerindeki her yerde aynıdır. Hayır arkadaşlar, yer kabuğunun kalınlığı okyanus diplerinde inceyken dağlık bölgelerde yer kabuğunun kalınlığı daha fazladır. Dolayısıyla her yerde aynı olması beklenemez. Dolayısıyla bu yanlış bir cümledir diyoruz. Evet, ikinci sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Cümlelerimizi okuyalım ve boşlukları dolduralım. Kolaylık olsun diye size kelimeleri de verdik arkadaşlar. Buradan uygun olan kelimeyi seçip boşluğa koyacağız. Boşluğa yazacağız. Dünyanın güneş çevresinde nokta nokta hareketi yapar ifadesinde nokta nokta kısmına arkadaşlar dolanma yazacağız. Dünya güneş etrafında dolanma hareketi yapar iken kendi etrafında dönme hareketi yapar. İkinci cümlemiz makarna, pirinç ve patateste bol miktarda karbonhidrat vardır arkadaşlar. Karbonhidrat. Çok fazlası yağ yapar. Dolayısıyla arkadaşlar fazla yediğimizde kilo almış oluruz. Ekonomik değer taşıyan kayaçlara maden diyoruz. Dünya günlük hareketini 24 saatte tamamlar. Kendi etrafında arkadaşlar 24 saatte dönme hareketini tamamlayarak bir günü oluşturur ve biz bu 24 saat içinde gece ve gündüzü yaşamış oluruz.
Gelelim son cümlemize. Milyonlarca yıl önce canlı olan bitki ve hayvanların taşlaşmış kalıntılarına eminim hepiniz doğru cevabı vermişsinizdir. Zaten geriye bir tek bu kelimemiz kaldı. Fosil denir diyoruz. Bir eşleştirme sorusu. Aşağıdaki madenleri kullanım alanlarına göre eşleştiriniz. Madenlerimiz bakır, demir, mermer, linyit, altın. Arkadaşlar bunları eminim günlük hayatımızda çoğumuz görmüşüzdür ya da duymuşuzdur. Şimdi kullanım alanları neler? Onları tek tek okuyarak hangisine ait olduğunu yerleştirelim. Merdiven ve mutfak tezgahı yapımında kullanılır. Eminim hepiniz aynı cevabı vermişsinizdir. Mermer olacak arkadaşlar. Evlerde ısınma amaçlı kullanılır. Arkadaşlar yani son dönemlerde tabii artık doğalgaz kullanıyoruz ama daha öncesinde arkadaşlar kömür kullanılırdı ki bunun diğer adı linyit kömür olarak adlandırılırdı. Dolayısıyla cevabımız evlerde ısınma amaçlı kullanılır kısmına 4 yani linyit yapacağız. Elektronik ve mutfak eşyası yapımında kullanılır. Arkadaşlar hepimizin kullandığı elektronik eşyalar, tabletler, bilgisayarlar, işte mutfak eşyası, mutfak eşyalarının içindeki elektronik aletlerin tamamında neredeyse arkadaşlar bakır kesinlikle vardır. Dolayısıyla buraya 1 yazacağız. Takı, kuyumculuk ve süs eşyası olarak kullanılır. Eminim buna herkes doğru cevap verecektir. Altın diyeceğiz buna da, yani 5 yazacağız. İnşaatlerde otomobil yapımında kullanılır. İnşaatların en temeli olmazsa olmazıdır arkadaşlar demir. Çünkü inşaatlar, betonarme yapılar bu demir iskeletin üzerine kurulur ve o demir bu betonarme yapıları bir arada tutar. Buraya da 2 yazacağız. Arkadaşlar yazılımızın bu kısmında çoktan seçmeli soruları cevaplayacağız. Birinci sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şıklarımızı inceleyip yanlış olanı bulalım. A şıkkında dünyanın iki türlü hareketi vardır diyor. Evet arkadaşlar, kendi ekseni etrafında dönme hareketi, güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Bu ifade doğru bir ifadedir. Fosiller 2 yılda oluşabilir diyor B şıkkında. Arkadaşlar fosillerin 2 yılda oluşması mümkün değildir. Fosillerin oluşması için çok uzun yıllar geçmesi gerekir. Dolayısıyla B şıkkı yanlıştır. İkinci sorumuza baktığımızda aşağıdakilerden hangisi madenlere örnek verilemez? A şıkkı bor diyor ki arkadaşlar bor Türkiye'de en çok hatta dünyada en çok Türkiye'de çıkarılan madenlerden bir tanesidir. Krom ve altın da madendir. Kumun maden olması mümkün değil arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yer kabuğunda kayaç adı verilen maddeler bulunur. Evet. Madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır. Evet. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır. Biz önceki soruda da arkadaşlar hatırlarsanız bu çıkmıştı. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynı olması mümkün değil demiştik.
Okyanus derinlerinde yer kabuğu inceyken dağlık bölgelerde yer kabuğunun kalın olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır diyeceğiz. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisinden fosil oluşmaz diyor. Şimdi fosil oluşması için arkadaşlar uzun yıllar toprağın altında kaldığı için fosil oluşan kısımların sert olması lazım ki bunlar diş, çok sert kemik parçası, boynuz gibi parçalar çok sert parçalardır. Dolayısıyla yıllarca toprağın altında kalabilir, yok olmayabilir. Dolayısıyla kulak parçası, kıkırdak doku, yumuşak doku olduğu için arkadaşlar bundan fosil oluşması pek de mümkün değildir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır diyeceğiz. Çoktan seçmeli sorulardan 5. sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketinin bir sonucudur? Arkadaşlar dünyanın iki türlü hareket yapıyor idi. Bir, kendi etrafında dönme hareketi yapıyor idi. İki, güneş etrafında dolanma hareketi yapıyor idi. Kendi etrafında dönme hareketi yaptığında gece ve gündüz, yani bir günümüz oluşurken, güneş etrafında dolanma hareketi yaparken arkadaşlar mevsimler ve bir yıl oluşuyordu. Dolayısıyla güneş etrafında dolanma hareketinin sonucunda oluşan nedir arkadaşlar? Mevsimlerdir. Yani cevabımız A olacak. Altıncı sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımının süresini vermektedir? Şimdi biraz önce açıkladık arkadaşlar. Dünya güneş etrafında dolanırken mevsimler oluşuyordu. Bu dolanma süresi ise bir yıl oluyor idi. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Yedinci sorumuz, dünyanın hareketiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, dünya sabittir. Güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar. Herkes eminim gülerek bu sorunun cevabının A olduğunu söylemiştir. 8. Tüm besin maddelerinde aşağıdaki gruplardan hangisi mutlaka bulunur? Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı da insan vücudunun büyük bir bölümünü de oluşturduğu gibi besinlerin hemen hemen hepsinde bulunan su ve minerallerdir arkadaşlar. Burada şıklarımızda zaten mineral olmadığı için cevabımız su diyeceğiz. Yani tüm besin maddelerinde su mutlaka bulunur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Çoktan seçmeli sorulardan 9. sorumuzla devam ediyoruz. 9. sorumuz şu şekilde bir açıklama metni var ve bize diyor ki kayaçların parçalanması ile ilgili sıralama hangi şıkta doğru verilmiştir? Açıklama metninde şu şekilde şundan bahsediliyor. Kayaçlar rüzgar, yağmur ve sıcaklık farklılıkları gibi dış etkenler nedeniyle parçalanır. Arkadaşlar biz biliyoruz ki yer kabuğu kayaçlardan oluşuyor. Kayaçlar dış etkenlerle parçalandığında arkadaşlar kayalar oluşur. Kayalar yine rüzgar, yağmur ve sıcaklık gibi dış etkenlerle parçalandığında daha küçük parçalara ayrıldığında taşlar oluşur. Taşlar daha küçük parçalara bölündüğünde çakıllar oluşur ve en son arkadaşlar kum oluşur. Bu sıralamanın verildiği şık A şıkkıdır. Cevabımız sıralamamızı tekrar edelim. Kayaç, kaya, taş, çakıl ve kum şeklinde olacaktır. Evet arkadaşlar, 10. ve son sorumuza bakıyoruz şimdi de. Annesi Eren'e her zaman doğal besinlerin yenilmesi gerektiğini söylüyor. Buna göre Eren aşağıdakilerden hangisini yememelidir? Şıklarımızı bir inceleyelim. Hangisi doğal, hangisi fabrikasyon ayırt edelim arkadaşlar. A şıkkında peynir arkadaşlar doğal bir besindir. Muz doğal bir besindir. Yumurta doğal bir besindir. Ama çikolata arkadaşlar bir fabrikasyon ürünüdür ve bunlar genelde paketler içinde satıldığı için annesi muhtemelen Eren'e çikolata yememesi tavsiyesinde bulunmuştur diyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar yazılı videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım faydası olmuştur. Hepiniz yazılılardan umarım 100 alırsınız ve çok başarılı olursunuz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayınız. Hepinize tekrar başarılar diliyorum.